Ey gençler! Geliniz, dinleyiniz, aklediniz. Canlı cansız her şey ölümü tadacaktır. Yaşayan ölür, ölen karşılığını bulur. Gök yağmur bırakır, yer yutar. Fidanlar biter, çocuklar doğar. Hepsi bir gün atasının yerini tutar. Gün gelir, hepsi ölümü tadar. Ey gençler! Kanmayın dünyanın süsüne. Allah katında şimdi bir hayat var. İçinde bulunduğun hayattan daha kıymettar. Tarihin vahiy sayfalarında ömürleri gaflet içinde olanlara, dünyada azgınlaşanlara, servetlerinde önde olanlara bak. Ey gençler! Ölümün ardı arkası kesilmez, birbirini kovalar. Ne yaş, ne makam, ne de maddi duruma bakar. Düşünün, dikkat kesilin, akledin. Vahiyden haber, hayattan alınacak ibretler var.